beş Temmuz iki bin yirmi bir Star nokta com nokta tr Yakup Köse. Sivas mağdurları yeniden yargılansın. yirmi sekiz yıl olmuş. Dile kolay, ruha zor mu zor yirmi sekiz yıl. Zindanlarda geçen yirmi sekiz yıl. Rutubetli duvarlar arasında unutulan Sivas mağdurları yirmi sekiz yıldır adalet bekliyor. Onlar ve aileleri devlet içindeki mezhepçi kadrolaşmanın kurbanları. Ne diyordu Yargıtay Onursal Üyesi Cevdet İlhan Günay? Hakim arkadaşlarımız derler ki bir yere gelebilmek için T S E damgalı olmak lazım. T S E ama açılımı Türk Standartları Enstitüsü değil, onun açılımı Tunceli, Sivas, Erzincan'dır. T S E hattından Alevi dedesi Seyfi Oktay'ın Adalet Bakanı olmasını hatırlayalım. Yine T S E hattından eski Adalet Bakanlarından Mehmet Moğultay'ın şu sözünü de hatırlayalım: M H P'li faşistleri ve refahlıları mı işe alacaktım? Türk yargısında gerçekleştirdikleri mezhepçi kadrolaşmaya tepki gösterenlere bu sözü söyleyen Moğultay, yıllar sonra sözünü inkar değil, tashih etti. Yaptıkları mezhepçi kadrolaşmayı itiraf etti de diyebiliriz. Ben hiçbir zaman faşist kelimesini kullanmadım. Refah Partililerden bahsetmedim. bin dokuz yüz doksan beş İstanbul Kongresi'nde ben C H P'lileri işe almayacağım da M H P'lileri mi alacağım demiştim. Ben de Moğultay'ın tasihine şu mukabelede bulunmuştum: Sayın Bakan, babanın şirketine işçi mi alıyorsun yoksa ülkede adaleti sağlasınlar diye hakim savcı mı? İşte size eski Türkiye'deki adaletin, hukukun ahvali. bin dokuz yüz doksan üç senesinde Sivas'taki hadiselerin ardından tutuklanan ve mezhepçi yargının sergilediği mahkeme tiyatrosuyla idam cezası alan Müslüman Anadolu'nun evlatları hala zindanlarda. Evet, hala zindanlarda. Dönemin mezhepçi yargısı verdiği idam kararıyla adaleti değil, intikamı tesis etti. Hadisenin olduğu gün değil, Madımak Oteli'nin önünde Sivas'ta bile olmayanlar cezalandırıldı. Maalesef geçen yirmi sekiz yılda Sivas mağdurları için hukuk zaviyesinden değişen bir şey olmadı. Sadece seksen altı yaşındaki Ahmet Turan Kılıç, sağlık sorunları sebebiyle geçen sene Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından affedildi de ölmeden evine dönebildi. Diğerleri yirmi sekiz yıldır yakınlarını bekleyen aileler yeniden yargılama talep ediyorlar. Mezhepçi yargının mağdurlarından Bülent Düvenci'nin eşi Buket Düvenci şunları söylüyor: Ben eşimin suçlu olduğunu bilsem adalet aramam, cezasını çeksin derim. Lakin eşim suçsuz. Onlarca belge, bilgi ortada. Biz sadece yeniden yargılanma talep ediyoruz. Hesap mahşere kalmasın istiyoruz. Sahipsiz bırakıldık. Kimse feryadımızı duymuyor. Bu provokasyonu gerçekleştirenler Türkiye'nin Huzur ve kardeşlik ortamını hedef aldı. bin dokuz yüz doksan üç yılı çok karanlık bir yıl. Birçok faili meçhul cinayetler bu süreçte işlendi. O dönem aydınlatılırsa Sivas sanıklarının suçsuz olduğu da anlaşılacaktır. Bunun istisnası yok. Orada hayatını kaybedenler de bu ülkenin insanları. Çok büyük acılar yaşadılar. Esas failler dışarıda gezerken eşim gibi nice suçsuz insan yıllardır çile dolduruyor. Avukat Cüneyt Toraman da Sivas mağdurlarının yeniden yargılanmaları gerektiğini söylüyor. Sivas davasının bütün sanıkları cezaevlerinden yaşamını yitirse bile bu davanın mutlaka yeniden görülmesi gerekir. yirmi sekiz yıllık bir kumpas davasından bahsediyoruz. Bu davanın provokasyon, kurgu ve kumpas olduğuna dair çuval çuval delil var. Esas failler cezalandırılmalı. Kumpas tüm yönüyle aydınlatılmalıdır. Tek bir çakı bıçağının dahi ele geçirilmediği olayda sanıklar anayasayı yıkmak suçundan mahkum edildi. Adalete ve hukuka saygısı olan herkesin böyle bir davadan dolayı utanması gerekir. Balyoz ve Ergenekon nasıl yeniden incelendiyse Sivas'ta yaşanan olaylar da yeniden incelenmelidir. Buket Hanım'ın şu sözüne dikkat çekip yazımı noktalıyorum: "Esas failler dışarıda gezerken eşim gibi nice suçsuz insan yıllardır çile dolduruyor." Ülke doksanlı karanlık yıllara döndürülmeye çalışıldığı bu günlerde Sivas davasının yeniden görülmesi daha bir önem kazanıyor. Esas failleri bilmek hepimizin hakkı değil mi?